Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu şeyleri, şu şey yazıları nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi ilk Google'a giriyoruz. Burada zaten ben yazmıştım. S yazın, Y yazın, N yazın, bol yazın. A, S, A, S, T, T yazıyor. Sonra şuraya tıklayacaksınız. Ben tıkladım. İstediğinizi seçiyorsunuz. Mesela ben şuradaki şeyleri çizemiyorum. Bakın mesela şunu seçeceğim. Kaç tane istiyorsunuz? Şöyle üstüne basabilirsiniz. Ben bir tane istedim. Şöyle bir şey beğendim. Ondan bir tane koyayım. Ve sonra şundan yok. Bir tane koyayım. Sonra copy diyor. Copy diyor. Basıyoruz. Artık kopyalandı. Şimdi size göstereceğim. Şimdi sen Tuba. Şuraya girip sadece bir tane yazabiliyoruz. Bundan ismini değiştirmeyeceğim. Mesela bak şuraya kopyalayabiliriz. Bakın. Şimdi böyle kaydedeyim. Beğendiniz mi? Beğenmediyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.